Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Bu ara biraz teknik konuları arttıralım demiştik. Bugünkü konumuz arkadaşlar, <clears throat> şöyle yolumuza çıkalım. Arkadaşlar bugünkü konumuz e, off-road araçları. Yani e, etrafımızda görüyoruz off-road araçlarına benzeyen araçlar ya da işte bu arazi aracı diyoruz ya da bu e, işte ne bileyim yüksek araçların bir kısmı işte off-road aracı olarak piyasada biliniyor ama tam olarak off-road aracı ne demek? Off-road aracından biz ne bekliyoruz? Ee, ya da hangi tip araç off-road'a uygun ya da e, hangi tip araç off-road'a uygun görünüyor ama uygun değil. E, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir defa off-road dediğimiz şeyin tam olarak kavramını anlamamız lazım. Şimdi çok çoğu insan e, işte hani off-road dediğin zaman böyle dağ, tepe, bayır, çayır, işte gezdim, çıktım, indim vesaire, hani bunları kastediyor ama şimdi off-road'da iki farklı kademe var arkadaşlar. Tabii bu kademeleri farklı e, alanlarda arttırabilirsiniz ama ben hani şöyle örneklendireyim arkadaşlar. E, en temel bazda ben değerlendiriyorum. Şimdi off-road'u böyle zevk için, keyfine aracını zorlamak, kendi e, becerilerini geliştirmek isteyen insanlar için e, bir off-road algısı var. E, yani burada şu var, yani bir yerden bir yere e, nasıl diyeyim size, giderken böyle e, asfalt biterse, çukur olursa vesaire olursadan ziyade e, şöyle bir ihtiyaç oluyor. Ben abi zevkine arabaya gideceğim, arkadaşlarımla beraber işte bir yerden bir yere gitsem de olur, gitmesem de olur, önemli değil. Kendi keyfime göre aracımı zorlayacağım, girilemeyen, çıkılamayan yerlere gireceğim, çukurlara gireceğim. Ee, ve arabam buradan geçiyor mu, geçmiyor mu? Bununla ilgili yaptığım işlemler faydalı mı, değil mi? Tamamen hani burada bir keyif unsuru var. Buradaki ulaşım unsuru arkadaşlar tamamen ikinci planda. Yani burada öncelikli unsur keyif unsuru ama e, gerektiğinde de işte bir yerden bir yere giderken de böyle çok rahat, hiç düşünmeden e, asfaltmış, stabilize yolmuş, çukurmuş, şuymuş, buymuş, karmış, kışmış düşünmeden de gidebileyim. Hani burada ama birinci öncelik e, biraz keyif unsuru, biraz görsellik tabii ki. Şimdi bu araçlar çünkü yapılan modifiyeler e, yerden yükseltmeye, büyük lastikler takmaya yönelik. E, biraz daha heybetli bir e, görünüş e, araçlara e, ne diyelim uygulama yapıyorlar. Yani aracın bir anlamında da e, görünüşüne biraz da e, önem veriyorlar arkadaşlar. Diğer offroad dediğimiz e, ya da offroad demeyelim ona da hani e, diğer bu işle ilgilenen insanlar da arkadaşlar daha çok e, araçları normal asfalt yolda ya da e, küçük şehirlerde yaşıyordur mesela. E, Küçük şehirlerde yaşıyordur. E, bununla ilgili mesela e, yolları çok bozuktur ya da e, yer yer böyle asfaltın olmadığı yerlere giriyordur, çıkıyordur. Ama burada birinci öncelik arkadaşlar hani zevk unsuru, keyif unsuru değil de birinci öncelik böyle ulaşım odaklı e, bir offroad e, söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Şimdi bu iki durum için iki e, nasıl diyeyim, iki durum içinde e, iki tip araç e, konuşacağız arkadaşlar. Yani bir tam anlamıyla ciddi bir offroad konusunda e, nasıl bir araç tercih ediliyor, ne yapılıyor, ne ediliyor. Bir de e, bizim hani piyasada işimizi görecek, e, hani böyle gerektiğinde offroad'a yakın e, yollarda e, sıkıntı yaşamayacağız e, ya da nasıl diyeyim size, hani böyle çok aşırı olmayan yollarda gene ilerleyebilecek, e, şehir içinde de e, çok böyle afaki bir e, görüntüsü olmasa da yine de şehir içinde de işte ufak tefek kaldırımdır vesaire, hani buralara yanaşırken korkmayacağımız e, tip araçlar arkadaşlar bana göre hani iki grup şeklinde değerlendirilebilir. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu son anlattığım ikinci gruptan başlayalım. Yani buradaki e, değerlendirmeyi şöyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi çoğu insan aslında ya ben işte offroad şöyle seviyorum, şöyle yapıyorum, bunu yapıyorum, bunu ediyorum diyen arkadaşlar aslında birçoğu aslında ikinci gruba giriyor. Çünkü neden? Birçoğu aslında köyüne gidiyor, yaylaya çıkıyor, dağa çıkıyor, kamp yapıyor vesaire ama buralarda e, çok fazla böyle aşırı bir offroad becerisi zaten hani herkeste olamayacağı için haliyle insanlar genelde ya böyle hafif bozuk yolda, çukurlu yolda e, geçeyim arabamın altı değmesin, işte ben çok bilemesem de araba beni telafi etsin. E, ben de zaten çok bozuk yollara değil de zaten düz yolu arıyorum. Hani o şekilde gidiyorum diyen insanlar arkadaşlar çoğunlukta. Bu insanlar için aslında arkadaşlar şu son dönemde zaten trend biraz o yönde değişti zaten. Bu S U V araçların e, nasıl diyeyim size biraz daha revaçta olmasının sebebi arkadaşlar bu tip kullanıcının sayısının artması. İnsanların biraz daha e, rutin hani şehirler arası ben şuraya gittim buraya gittimden ziyade arkadaşlar e, biraz daha gidilmeyen, biraz daha işte kamp yapılabilen ya da ne bileyim doğayla buluşulabilen yerleri tercih etmelerinden kaynaklı. Yahut araçları biraz daha artık e, nasıl diyeyim size eskiye oranla diyeyim daha fazla bayanların kullanımının artması. Bayanlar bu konuda hani şöyle e, bir ifade olsun istemem. Ya onlar da bilemiyor, yüksek arabaya biniyor. Öyle değil. Ekseriyeti diyeyim kendini e, nasıl diyeyim size o yüksek arabanın içinde daha keyifli hissediyor. Daha güvende hissediyor. Ki güvende olma hissiyatı da doğru. Yani yüksek arabanın e, trafikte güvenlik avantajı doğurduğu doğrudur. Hani o konuda da böyle bir yanlış bir algı oluşmasın. Çünkü e, ya ne alakası var demeyin. Onu da ayrı bir videoda anlatırız arkadaşlar. E, yüksekte olan araba trafikte bir tık daha güvenlidir. Özellikle çarpışmalı kazalarla bahsediyorum. Neyse, bu başka bir konu.
E, bunlarla beraber arkadaşlar S U V araçların bir e, talebi artma noktasına geldi arkadaşlar. Ve görüldü ki bu S U V araçlar hem şehir içinde hem şehir dışında, hafif arazide, stabilize yolda, ufak tefek çukurda, kaldırım taşında, şurada burada kolaylık sağlıyor. İnsanlar buna doğru yöneliyor. E, o yüzden hani bir araç gördüğünüz zaman böyle hafif yerden yüksek, hafif böyle şey, o bu adam şöyle yapıyor, arabayı kaldırıyor, indiriyor, böyle hani büyük arazilerden, büyük çukurlardan vesaire geçer, bu arabanın arazisi şöyle böyle falan. Bunlar aslında çok doğru değil. Şöyle, buradaki aracın en büyük avantajı arkadaşlar büyük lastiklerinin olması. Büyük lastik e, arazide, yani tutuşu gerçi zemine göre de değiştirir tabii ki ama büyük lastik arkadaşlar arazide aslında böyle çok çok istenen bir şey değil ama e, bizim kullandığımız işte o stabilize yoldur, ufak tefek çakıllı, mıcırlı yollardır. Buralarda aslında fayda sağlar. Nerede arkadaşlar e, sıkıntı yaratır? Böyle büyük çamurlu, böyle cıvık cıvık bataklığın içinde arkadaşlar büyük lastik bize avantaj sağlamaz. Buralarda daha e, ince lastikler daha büyük avantaj sağlar ya da dalabilen lastikler diyeyim, daha büyük avantaj sağlar arkadaşlar. Velhasıl e, bu grup için şimdi şu burada da yanımızda mesela bir tane işte Kia Sportage var mesela. Kia Sportage tarzı böyle hafif arazi yapabilen e, insanları şehir içinde de, bunların tabii şöyle avantajları da var. Arazi özelliği ne kadar e, fazla olursa arkadaşlar şehir içinde yakıt tüketimi o kadar artıyor, sesi o kadar artıyor, park etmesi o kadar artıyor. Aracı yaygın olarak kullandığınız e, biçimden daha farklı bir noktaya getiriyorsunuz. Bu da arkadaşlar kolay bir şey değil. Yani siz bugün böyle ciddi bir off-road e, modifiyesi yaptığınız bir arabayla bir şehir dışı yola falan gittiğinizde büyük sıkıntı yaşıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü yerden çok yüksek, çok gürültülü, konforu daha e, az olabiliyor. E, direksiyon yerinde durmayabiliyor, gezebiliyor. Duruma göre, yapılan işlemlere göre e, iyi bir işçilik yapılmadıysa eğer. O yüzden arkadaşlar birçok insan hem şehir içinde kendi işini görecek hem de böyle hafif arazi dediğimiz stabilize yoldur, ufak tefek köy yoldur vesaire e, kendini üzmeyecek arabalara yöneliyor. Ama bir grup da var ki arkadaşlar biraz daha keyif e, unsuru yüksek arkadaşlar. E, bunların zaten birçoğunun ikinci, üçüncü arabaları da olabiliyor. O yüzden bu arkadaşlar sadece e, off-road aracın modifiyesiyle daha ileriye nasıl götürebilirim, ne yapabilirim de arkadaşlar ilgileniyor. Burada da hedef, bahsettiğim gibi asıl hedef ya bir yerden bir yere ulaşımdan ziyade biraz daha keyif unsurunun olması. Aracı sürerken hani bazı insan gittiği yere böyle hedef belirler. Hani ben orada gideceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım, keyif alacağım. Bazı insan yolu giderken keyif almayı hedefler arkadaşlar. Ee, bu tip arkadaşlar da yolu e, keyif unsuru olarak belirleyip bu yoldaki zorluklarla e, mücadele ederek kendine e, bir rota belirliyor genellikle. Çoğunluğunda arkadaş grupları oluyor, WhatsApp grupları oluyor. E, bugün gidiyor muyuz, şuraya mı gidiyoruz, nereye gidiyoruz tarzında Planlamalar e, yapılıyor arkadaşlar ve bu e, bir eğlence aktivitesi olarak arkadaşlar insanlar bunu değerlendiriyor. Şimdi burada da e, şehirde görüyorsunuz böyle büyük pick-up'lar, yerden yükseltilmiş lastikler böyle işte e, Mud and Snow yazıyor, bilmem All Terrain yazıyor, e, farklı farklı işte böyle şekiller vesaire böyle e, gördüğünüz zaman of bu çok fena bir arazi aracı şöyle deniyor ama aslında arkadaşlar arazi aracı dediğimiz şey e, bazen böyle nasıl diyeyim size, e, nasıl anlatmak doğru olur? Yani biz tabii Türkiye'de çok işin içinde olamıyoruz. Yani otomobil fiyatlarının yüksekliği, parça fiyatlarının yüksekliği, işçilik vesaire derken bizim alım gücümüzün düşüklüğü özetlediğim yani. E, çok fazla e, dünyada bu iş nasıl yapılıyor, ne arazi arabası, ne değil bunu çok fazla bilemiyoruz. Bizde mesela şöyle bir yaygın bir algı var. Pick-up'lar mesela of çok acayip arazi arabası olarak bakılıyor mesela pick-up. Abi pick-up'ın bir defa şöyle bir şey var yani pick-up'ın asli görevi arkasına mal atmak, arkasına yük atmak, arkasına hani şöyle ya işte adam bir şey yapıyor, bilmem malzeme atıyor, kürek atıyor, bir şey atıyor falan işte tamam diyor, tam diyor arazi. Abi değil. Ha pick-up normal bir binek arabaya göre daha iyi bir arazi kabiliyeti var mıdır? Kesinlikle. E, pick-up'ı sen modifiye edersen, daha da yerden yükseltirsen, lastikleri büyütürsen falan arazi kabiliyeti arttırır mısın? Evet, o da doğru. Ama pick-up arazide bir numara, böyle bir arazi aracı yok, şöyle bu değil arkadaşlar. Pick-up'ın bir defa arkasında çoğu pick-up'ta makas yay sistemi var. Yani bu arazide e, özellikle böyle tekere kalkılan durumlarda mesela yol tutuşunu azaltan bir şey. Yere basmayan lastik her zaman bizim için e, bir negatif unsurdur. Kaldı ki çoğu pick-up'ın arka kasa uzun olacağı için arkadaşlar arka tekerle e, şasenin bittiği nokta arasındaki mesafe uzun olur. Bu da uzaklaşma mesafesini, arka, uzaklaşma açısını belirler. Yani siz bir arabanın arkasını önünü ne kadar uzun tutarsanız ve hatta ve hatta tekerden sonra devam eden aracın mesafesini ne kadar uzun tutarsanız arkadaşlar bu sizin rampalara yaklaşma ve uzaklaşma açınızı negatif ölçüde etkiler arkadaşlar. O yüzden mesela büyük pick-up'lar mesela çukurdan geçerken böyle çıkarken ön tarafı takabilir, inerken arka tarafı sürtebilir. Yahut bu çıkıntılarda, girintilerde arkadaşlar aracın altını da vurma ihtimalleri yüksek. Peki arazi arabası dediğimiz zaman, gerçek anlamda off-road aracı dediğimiz zaman aklımıza ne gelmeli? Aklımıza arkadaşlar öyle büyük, uzun, işte dört, altı çarpı altı, sekiz çarpı sekiz bilmem bir şeyler, şimdi böyle arabalar da var. Bunların arazi kabiliyetini ben hani bunlar yapamaz demiyorum. Uygun form, bakın uygun form. Yani amacımız arazide ilerleyebilmek ve e, engelleri mümkün mertebe aşabilmek ise arkadaşlar bir defa şasemizin kısa olması gerekir. Şasenin kısa olması ve tekerleklerin şasenin uç noktalarına e, en yakın noktada konumlanıyor olması gerekir arkadaşlar. Bu tip araçlar çünkü devrilme e, özelliği bakımından e, tekerler dışarıda olduğu zaman arkadaşlar devrilmesi çok zor oluyor. Ve mümkün mertebe bağımsız süspansiyon olması gerekiyor. Tekerlerin her birinin ayrı bir şekilde yere basabiliyor olması gerekiyor. Tabii ki dört çeker e, Aradığımız özelliklerden bir tanesi bu pick-up'ların bir kısmı dört çeker. Hani buradan bir avantajları var ama çoğunlukla da arkadaşlar birçoğu da arkadan itişli olarak kullanılıyor. Onu da size söyleyeyim. Yani birçoğu dört çeker bile değil. Hani o yapılı arabalardan bahsediyorum. Bu tip arabalar arkadaşlar bu e, kısa şase e, ne denir ona? Yani işte Mercedes G-Class dediğimiz işte o e, kutu gibi Suzuki Jimny, işte Suzuki e, eski mesela Suzuki Samurai, işte Suzuki e, Vitara mesela, hani Suzuki'den çok örnek veriyorum ama onların arabaları genelde o şekilde oluyor arkadaşlar. E, hem dört çarpı dört özelliği oluyor hem de arabalar arkadaşlar uzaklaşma yaklaşma mesafeleri daha kolay, e, hem de arabaların bağımsız süspansiyonlarının olması gerçek anlamda arazi kabiliyetini yükselten şeyler. Tabii bu tip arabalara ulaşmak pick-up'lara ulaşmaya göre çok çok daha maliyetli olduğu için ve bu tip arabaları modifiye ile e, harcanacak parayı sonrasında satarken düşecek değer kaybını hesap edildiği zaman çok fazla Türkiye'de bu tip uygulama görme şansımız olmayabiliyor arkadaşlar. Bunu da hani e, yani maddi durumla alakalı kısmı burası. Biz genelde e, şirketin üzerine e, kredi çekiyoruz. yüzde yüz krediyle beraber işte bir tane pick-up alıyoruz şirket üzerine ticari araç olarak. E, yılda bir muayenesi var, bilmem hız sınırı şöyle bilmem ne. Hani böyle bir sürü kısıtlamalarla beraber e, ne yapalım, bunu işte kit yapalım, yerden yükseltelim, lastik alalım, şey yapalım falan, biraz görüntü yapalım. E, hani dışarıda piyasada imajımız olsun, şeyimiz olsun. Böyle gidelim. Arazi ya arazi çok çıkmıyoruz. Ya da işte lafta mesela ben şöyle gittim böyle geldim. Araziye bir çıkıyorsun, arabayı mesela kullanmayı bilmiyor kişi mesela. Hani böyle e, durumlar da var mesela. Yani demem o ki arkadaşlar bu offroad işi biraz daha e, nasıl diyeyim gerçek anlamda yapılacaksa eğer biraz keyif işi, biraz zevk işi. O yüzden arkadaşlar offroad'u e, nasıl diyeyim Türkiye'de yapmak gerçekten çok kolay değil. Ee, biz de hani o noktada e, ben de çok seviyorum, öyle söyleyeyim en azından. Hani offroad yapmayı, offroad'la ilgili mesela e, arazilere gideyim. Hem kamp yapma kısmını seviyorum hem yoldaki o mücadele kısmını seviyorum ama e, benim için mesela en iyi offroad aracı şu an Linea. <laughs> Yani nasıl diyeceksiniz? Bu Linea'nın işte yedek parçası olsun, işte ne bileyim e, yürütme maliyetleri olsun, altı sürttüğü zaman oranın tamiratı vesaire falan. Şu an benim için e, çok daha önemli. E, tabii yere yakın olması bir dezavantaj ama bunu işte kendi becerimle bir şekilde ekarte ederek e, gidebildiğim yerlere gidiyorum. E, tabii mümkün olduğu şekilde Türkiye şartlarının el verdiği şekilde diyelim. Offroad konusu böyleydi arkadaşlar. Yani burada temel konu Her dışarıda gördüğümüz yüksek arabaya biz aa of offroad şöyle, pick-up'lar offroad'da şu kadar iyi falan. Hani pick-up dediğimiz arabanın normal offroad aracından bir tık daha geride olduğunu bir defa o yorumu yapabiliyor olmamız da fayda var. Asıl offroad araçlarının bağımsız süspansiyonlu dört çeker ve e, şaselerinin kısa ve tekerlerin şaselerin uç noktalarına daha yakın olması gerektiğini arkadaşlar ben hani burada özetlemek isterim. E, normal pick-up'larda ekonomik olarak işimizi görecek bir offroad kabiliyeti var mıdır derseniz evet vardır. Binek arabalara göre daha altı yüksek vesaire daha kolay e, arazilere çıkabilir mi? Evet çıkabilir. E, ama şöyle söyleyeyim, her zaman da büyük ciddi bir offroad modifiyesi yapılmış bir arabada arkadaşlar şehir içi kullanımından, şehir içi özelliklerinden de uzaklaşıyor. Özellikle e, park noktasında zorluklar olabiliyor. Araba direksiyonu böyle yolda geziyor olabiliyor. Lastiklerin böyle o netliği, direktliğe gitmiş olabiliyor. E, viraj kabiliyeti tabii ki azalmış olabiliyor. Bu gibi durumları da göze alarak bu işlere e, gönül veren arkadaşların girmesini tavsiye ederim. Görüşmek üzere.